10.980 büyük kapanışlarda burada özlediğimiz momentuma kavuşabiliriz. Bugün biz yayın yapılırken, yayın çekerken, bu videoyu çekerken mi olur, yarın mı olur, öbür gün mü olur bilemem. Ama benim bildiğim şey şu, 10.980, 10.750 bölgesi çok ihtiyatlı, çok dengeli, öyle kaldıraçlı, kredili falan işlemler yapılacak bir bölge değil. Burada 10.750'nin kırılması durumunda daha önce sıfatlandırayım, buna A dersen Buna da B dersen buraya C atmaya gelirler 10400'e. Hatta belki de 10200'lere doğru. Buraya C atmaya gelirler. Çıktım geçemedim saldım. Çıktım geçemedim saldım yaparlar. Dolayısıyla bu çıktım geçemedim saldım C riskine kendimizi savunacaksak bariyan trader olarak veya çok majör yani çok kısa da işlem yapıyorsak ben derim ki bu grafiği okuyana. Gel arkadaşım 700 750'nin üstüne. Temkinliyimser. 700 750'nin altında da 400'lere doğru tırnaklarını piyasadan çek, nabzını düşür biraz vitesi R yap. 400'e doğru, 200'e doğru kendini bir miktar savunmaya çeklerim. 700 ve 750'nin üstünde kaldıkça temkinliyim ser. ama 980 geçilene kadar risk iştahımızı arttırmak için fiyattan önce duygusal reflekse gerek yok. Sen bana desen ki Selçuk bu 980 11.200-300'ün geçilmesini bekliyor musun? Ben geçilmesini bekliyorum ama geçilmeden önce bir daha üçgenin içine altına inmezler diye herhalde ben dahil hiç kimse böyle bir iddiada bulunamaz. Bu iddiada bulunmakta bana göre zaten teknik analizin şarlatanlığı olur. Özetle 980-700 bandı çok dengeli yönetilmesi gereken bir bölge. 400 ve 200'lere doğru bütün geri çekilmeler potansiyel 300'ü geçme hareketi için çok ne söylüyorum bak törpülenmiş bir fiyat bölgesi olur ama yatırımcı hocam törpülenmiş fiyat bölgesi olur git ama lanet olsun gitmiyor diye eleştirilere mahal bırakabilir çünkü piyasa sağ tarafa doğru yatarak bu bir tahta testeresi olmaktan çıktı. Bak, bildiğin demir testeresi. Tahta testeresi yumuşak çalışır. Demir testeresi sert çalışır. Artık demir testeresine döndü. Doğru. Artık yatırımcının canı çok uzadı. Aslında uzadı derken Mart ayında İmamoğlu gözaltına alındıktan sonraki süreçte de bu kadar uzatmışlardı. Biraz zamansal olarak geri döndüğümüz zaman çok benziyor. Dolayısıyla ve özetle 10.980 geçene kadar 700 bölgesini destek olarak stop loss olarak takip edelim. 400'lerin altında 10.400 ve 10.200'lere doğru bütün düşüşlerin ben 11.300'ü geçirecek ana stratejimizi bozmayacağını ama bir miktar ihtiyatlı yönetilmesi gereken sürecin devam ettiğini düşünüyorum.